Evet, Titanic. Bak ben de aynı editi yaptım. Aynı editi yapmak suç mu? Aynı suç mu? Aynı editi yapmak. Belki ben onun editini aldım. Sen de belki sen de aynısını çakma yaptın. Sana göstereyim hemen. Bakın şuradan bir tane, bak bu çakma. Bak bir kişi de çalmış.
Burada kontrol bende.
Bak buradan bir kişi çalmış.
Bu Arşimet spirali mi?
Ben yorumlar yazmıştım bu çakma diye.
Kare boyutu sadece geometri mi? Geometrinin üstüne yok ki, geometri yapabilirim.
Bu kişi almış. Bir kişi de almış dedim.
Yarıçapı kare.
Bak burada bir kişi de aldı. Bunu Tümenges. Ama sildi onu. Bak bu önceden yapılan bir şey ama aynısı bir kişi de çalmış. Geri bir kişi de çalmış. Bakın aşağıda bir alt yazıyor. Bak Sinin dur. Bak bir kişi de çalmış bak. Sinan Fan Baten. Bak bu da çalıntı. 100 tane çalıntı yapıyorsun. Sonra bana geliyorsun. Çakma diyorsun.
Eğer büyüdüğünde
Ben de aynısını aldım. Tümengeç de onu paylaşabilir belki. Nereden biliyorsun edit kanalını? Bir de adını değiştirmek Osman sanıyorsun.
Hoşlandın.
Belki benim, sen de benden çalıyorsun. Ben de onu editleme için ben de editledim aynısını.
Kanal benim videomu çalmış. Bakın.
Kaç saat önce arkadaşlar?
2 saat önce yüklemiş. Kanalıma bakıp bu videoma bakabilirsiniz.
29 dakika önce.
Bu 2 saat.
Yorum yazamıyorsun.
Gelin bir de benim şeyime bakalım. Benim kanalıma bakıyoruz. Şuradan girelim ona, o videoya.
O da edit çakma.
Ne yazıyor? 11 saat. Nasıl şimdi ben senden çaldıysam nasıl 11 saat önce benimki yükleniyor?
İkimiz de aynı editi yapmış olabiliriz.
Nasıl arkadaşlar? Nasıl?
Arkadaşlar burada demek oluyor ki biz ondan daha önce yükledik.
Anlamadım.
O da oysa bunu itiraf etmiyor. Ben ondan daha önce yükledim diyor. Oysa onun yükleyeli 2 saat olmuş. Bizimki 11 saat oldu. Bakın burada da gözüküyor.
Bak size edit kanalı, size bir şey söylemek istiyorum.
Burada da gözüküyor.
Belki aynısı yapmış olabilir.
Öyle söyleyeceğim.
Aynısı. İkimiz de aynı videoyu paylaşmış olabiliriz.
Eğer bunu
Bakın siz onu da çakma.
bak şöyle tekrardan bir girelim o videoya.
Tümenges önceden yaptı onu. Bak ben bunu almadım. Ben hiçbirini almadım.
Nereden girebiliriz? Şöyle abone diyelim.
Kendim yaptım.
Bak. Bu videoya tekrardan giriyoruz. I am Steve yazıyor. Bak bunda
Yo, burada bir tane ünlem sorun bu.
2 saat önce diyor. 2 saat önce diyor. Ya ben 11 saat önce yükledim bu videoyu. Nasıl ben senden çalmış olabiliyorum ya? Arkadaşlar bir açıklama bekliyorum.
Bak edit kanalı.
Bir açıklama bekliyorum.
Bak sen aynı editi yapmış olabilir ama sen de bana aynısı.
Ne? Biraz da öne saralım. Bak 10 saat önce yazıyor bak.
Ben o zaman uyuyordum. 10 saat 10'da uyuyordum.
10 saat önce yazıyor.
Ben saat
O 2 saat, ben 10 saat. O benden çalmış arkadaşlar.
Bak sana açıklama yapıyorum.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Ben onu editledim. Uyudum. Yükleyemedim. Babam elimde telefonum aldı.
Bak. Ben
Yükleyemedim. Sabah 2 saat önce yükledim.
10 saat önce yükledim. Sen nasıl 2 saat önce yükleyip de ben senden çalmış olabiliyorum bu videoyu ya? Nasıl açıklama? Açıklama söyle. Hadi.
Bak söyleyeyim.
Hadi söyle. Hadi söyle.
Bak aynısı yapmış olabilir. Editledim.
Aa bak.
Sen de bir kişiyle de çalışıyorsun.
Arkadaşlar nasıl?
Onu da bir şey söylemiyorsun. Sen de benim de çalmışsın.
Nasıl ya?
Sen onun ikinci kanalını nereden buldun?
Nasıl?
Açıklamayı yazdım. Tamam.
Like atın diyor ama o 2 saat önce, ben 10 saat önce. Arada 8 saat var, ben senden nasıl çalmış olabiliyorum?
Gerçekten çalmış. Ben saat 10'da uyudum. Edit dedim. Sabah sabah yollayacağım ya. Yolladım.
Bu ne ya?
Ama oradan bir yerden böyle çıkacağım.
Videomu çalıyor.
Okulun yakınına. Okul altında.
Arkadaşlar sakın ama sakın
Kayıta basacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
ben
Bugün
Tamam bak senin
çalmışım diye düşünmeyin.
bir şeyler
Eğer bu
ben senin
yapacağız.
kanala aboneyseniz sakın ben çalmışım diye
yününü aldım. Sen de beni almadın.
İkisi de izledi ama
düşünmeyin. Ben nasıl ya?
Evet öyle şey.
Nasıl?
İki like'ım var.
Belki izlemiyorsun kardeşim.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Hayırdır bana laf atıp şey yapmak. Hayırdır? Sen de benim şeylerimi aldın. Yanlışlıkla bir şeyler yiyoruz. Bak. Ben ondan bir şey almadım. Ama o benden. Ben sabah bak akşam 10 editledim. Babam telefonumu aldı. İzin vermiyor. Uyuyacağım zaman da alıyor telefonumu, koyuyor masa üstüne. Ama ben editledim. Sonra o sabah 10 saat 10'da yollamış. Sonra ben de onu paylaştım. Yani benim editimi alıp sen de benimkini almışsın. Bak ikimiz de aynı şey yapmışız. Bir de sen onu almışsın, yapmışsın, aldın, çektin, attın. Ben de aynısını yaptım. CapCut'tan geri attım yani. İkimiz de aynı şeyi yapabiliriz yanlışlıkla. Bak şuraya gidiyorum. Bakın. Bakın. Bak. Minecraft. Dur şunu sileceğim.
Bak sileceğim. Sileceğim Minecraft'ı. Minecraft yazıyorum. Bakın tüm herkes aynısını paylaşabilir. Nasıl diyeyim? Minecraft filmi, Minecraft bir şeyleri, Minecraft bir şeyleri, Minecraft bir şeyleri ya paylaşabiliyor. Steve ayrısı, onun da aynısı, şunun da aynısı, bunun aynısı olabiliyor. Kardeşim, olabiliyor. Bakın burada Minecraft filmi var. Onun da aynısı var. O da aynısı çekmiş. O da aynısı. Hepsi de başka aynısını yapabiliyor yani. Bak bir tanesi Minecraft Türkçe müzik bir şey. Müzik söylüyor. Minecraft edit diyorum. Bakın.
Whoa, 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 whoa. Who are these guys?
Tüm herkes aynı edit. Bak bu da aynısı yapmış. Onu da yapmış. Ona bir şey demiyorsun ama bana aynısı diyorsun. Bak tüm herkes yapmış bu editi. Bana tüm herkes yapmış.
Crafting table. Here's how it works. You place these elements in different patterns.
Tüm herkes aynısı yapıyor yani. Yapamaz mı?
Bana bir YouTuber ismi.
Gördün mü edit kanalı eski adı. İkimiz de aynı şeyi yapabiliyoruz. Bak bir tane adam önceden yapmış yani. Adam bize laf atıyor mu? Atmıyor. Ama sen onu aldın, çekmişsin. Sen de atmışsın, ben de atmışım. Görüyorsunuz tüm Minecraft filmi editlendi. Bak senin şeyin çıkıyor hemen burada. Ama burada Minecraft editi yok. Burada sadece bu da beğendin için. Boş boşa beni yama. Gerik hafta sonu okulda bir yerden bulursan beni. Onu oyunu kaldır kaldır dersen hayır diyeceğim. Niye? İkimiz de aynı edit yaptık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benim o da görsün ve tüm herkes aynısını yapmış. Yapabilir. Bak bu da aynısı yapmış. Arkadaşlar.
Who are you?
Bak bu da aynısı yapmış. Bu da aynısı yapmış. Ama ona bir şey demiyorsun, bana diyorsun değil mi? Arkadaşlar bye bye.